Alanya'da elektrik aksamında problem yaşanan trafik lambası sürücüleri şaşkına çevirdi. Trafik lambasının yayalar için hem yeşil hem kırmızı yanarken, aynı anda sürücüler için yeşil yanması trafiği alt üst etti. Alanya'da etkili olan yağışla birlikte trafikte zor anlar yaşayan sürücüler bu kez de trafik lambasının azizliğine uğradı. Alanya'nın Okurcalar Mahallesi D dört yüz karayolunda bulunan trafik lambası yayalar için hem yeşil hem kırmızı yanıyor. Aynı anda sürücüler için de yeşil yanan trafik lambası sürücüler ve yayalara zor anlar yaşatıyor. Bölge sakinleri bir facia yaşanmadan arızanın bir an önce giderilmesi gerektiğini dile getirdi.